Bu dersimizde bir çeşit menü yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde kalemlerimi dizdim. Kalemlerden oluşan bir menü. İleride bunu bir boyama tahtasına çevirebiliriz bu çalışmayı. Şöyle etkileşimimiz olacak. Mouse üzerine getirdiğim zaman kalem yukarı doğru çıkacak. Mouse'u üzerinden çektiğim zaman yerine geri gidecek ve tıkladığımda da üzerinde yukarıda sabit duracak şekilde ayarlayacağız. Çalışmanın şu halinde bir çıktısını göstermek istiyorum. Şurada kalemlerimin hepsi dizili. Şu son renkte vektörel olduğu için şöyle bazı renk sorunları var. Şurada çıkardığım gibi çıkmıyor. Bunun için hepsini sağ tıklayıp bitmap'e çevirdim. Göstermek için en sonunda bunu çevirmemiştim. Zaten şöyle parçalı parçalı duruyor. Şöyle seçiyorum bu vektör çizimi de. Sağ tıkladım. Bitmap'e dönüştür dedim ve hepsini bu şekilde bitmap'e çevirdim. Şimdi bunların hepsini tek tek sembole çevirmem gerekiyor. Sağ tıklayıp sembole dönüştür ya da F8'e basarak bunları hızlı hızlı sembole dönüştürebilirsiniz. Movie klibi film klibine çevirdikten sonra, sembole çevirdikten sonra burada kodlarla erişebileceğim bazı isimlendirmeler yapmak gerekiyor. Daha önceki çalışmalarımızda yapmıştık. Bu sefer bunlara ne diyelim? Kalem mi diyelim? Kalem diyelim. Kalem 0, kalem 1. Şimdi isimlendirmemizden sonra bu kalemleri içeride tekrar bir inceleyelim. İçine çift tıklayarak giriyorum. Burada tekrar bir sembole dönüştürüyorum. F8'e bastım ve burada bir animasyon yapmam gerekiyor. Bunun için ne kadar sürede yapsın? Öncelikle tabii FPS'imizi de arttıralım. Akıcı bir animasyon izlemek için. FPS'imi 60 yaptım. F6'ya bastım. Klasik ara oluştur.
Şu an konumu nedir? Mesela eksi 50. Eksi 50 yeterli. Şuradan klasik easy ile ya da easy in out diyelim. Back. Evet, şu şekilde bir animasyon yapsın. Evet, şuradaki animasyonu hareketi kopyala diyerek kopyaladım. Bir diğer kalemin içine girdim. Sembole çevirdim. Sağ tıkladım. Hareketi yapıştır dedim. Evet, bakın. Şimdi hızlı hızlı bütün kalemleri aynı animasyonu yapacağım. Evet, çalışmayı bir görelim. Evet, bu şekilde sürekli yukarı doğru çıkan bir animasyon yapıyor. Tabi bunları durdurmak gerekiyor. Bunun için kalemin içerisinde bir katman açtım. Buraya this nokta stop diyorum. Tabi bu animasyonu bitirdiği zaman da şurada duracak. Buraya da yine bir tane stop ekleyeceğim. Alta basarak şu frame'i çekiyorum ve bir stop da buraya ekledim. Katmanı kopyaladım ve diğer kalemlerin içerisine katmanları yapıştırıyorum. Aynı katmana. Kalemlerime isim vermiştim zaten. Şimdi yine bir kod katmanı açıyorum. Sağ tıkladım. Eylemlere gidiyorum. Önce bir this nokta stop yazalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi 9 tane kalemimiz var. Ve bir döngüyle hepsine işlem yapabilecek, event ekleyebilecek bir format için for döngümüzü kullanacağız. Var i eşittir 0. Kalem ilk kalemde sıfırdan başlamıştı. I küçüktür 9. I artı artı diyoruz ve parantezimizi açtık. Şimdi var kalem diye dışarıda bir değişken oluşturalım. Kalem eşittir döngü içerisinde this içerisindeki, sahne içerisindeki Kalemi al, numarası bu olan kalemi al ve bize getir. Kalem nokta deyince tabi kodlar gelmiyor. Burada da şöyle bir kısa yol gösterelim. Bunlar bir movie clip olduğu için createjs kütüphanesinde şu şekilde createjs new createjs nokta movie clip derseniz bu değişkeni önce movie clip sınıfından türetmiş olursunuz. Daha sonra içerisine atacağınız değerlerle birlikte sınıfın bütün özelliklerini ve fonksiyonlarını görmeye başlarsınız. Kalem nokta dediğim zaman artık movie clip ile ilgili bütün özellikleri görebiliyorum. Burada add event listener seçiyorum ve mouse over özelliğini çağıracağım. Ne diyelim fonksiyonumuza? Mouse over ya da üzerine gelme diyelim. Mouse üzerine, yarı Türkçe yarı İngilizce oldu ama önemli değil. Şimdi bir de kalem nokta add event listener deyip mouse out, yani fare üzerinden gittiği zaman mouse dışarıya diyelim. Dışarıya, Türkçe karakter kullanmadan yazalım. Şimdi fonksiyonlarımızı oluşturalım. Function mouse üzerine, yanlış yazmamak için aynısını gelip burada kopyalayalım. Ve aynısından yine kopyalayıp mouse dışarıya fonksiyonumu yazıyorum. Şimdi mouse üzerine geldiği zaman kalem ne yapacak? Bu kalemin üzerine geldim. Üzerine geldiğim zaman play etmesini istiyorum ve oynayıp burada durmasını istiyorum. O zaman o özelliği önce yazalım. Burada tabi üzerine her geldiğimizde hangi kalemin üzerine geldiysek onun için işlem yapacak. Daha önceki sürükle bırak uygulamamızda benzer bir şey yapmıştık. Kalem eşittir e nokta, buradaki event'ımızın parametresi var fonksiyonumuzun. E nokta current target diyorum. Hangi kalemin üzerine geldiysem onu algılayacak ve o kalemi play Oynat diyorum. Bir çalıştıralım bakalım nasıl bir sorunla karşılaşacağız. Yeni bir sekmede açmayalım. Şurayı yenileyelim. Evet. Üzerine geldim. Şu an herhangi bir tepki vermedi. Bunun sebebi de şu. Createjs'de, yani Flash'ın HTML tarafında bu şekilde kullanırken aktif etmemiz gereken bir özellik var. O da şu. Stage nokta enable mouse over demek gerekiyor. Yani mouse üzerine gelme olaylarını aktif etmek gerekiyor. Üzerine geldim. Üzerinden gidiyorum. Gittiğim zaman şu an henüz bir işlem yapmıyor. Şu an üzerine geldiklerimin hepsi geri gitmeye başladılar. Onun sebebi de şu. Şimdi biz üzerine her geldiğinde buna play komutunu veriyoruz. Haliyle buraya kadar geldikten sonra burada stop duruyor. Tekrar play edince buraya geliyor ve burada stop olduğu için tekrar duruyor. Tabii şimdi geri gitmesini de söyleyeceğiz ama şöyle bir şey olacak. Kalem nokta. Şimdi birinci haline geri gitsin. Go to end stop 0. Neden 0 yazdık bu arada? Her çıktı aldığımızda şurada da bir uyarı var. Burada ne diyor bakın. İçindeki izleyicisindeki kare numaraları bir yerine sıfırdan başlar. Go to end stop ve go to end play çağrılarını etkiler diyor. Şimdi burada Flash'ta olduğu gibi birinci frame'de burası 1 diye geçmiyor. Burada bir çeşit indeks numarası gibi, dizi gibi algılıyor. Eğer 1'deyseniz aslında kod olarak 0'a git demeniz gerekiyor. İşte 5'teyseniz 1 eksiği 4 gibi düşüneceksiniz. O yüzden ilk frame'e geri göndermek için go to end stop demek gerekiyor. Çalıştıralım. Üzerine geldim. Üzerinden gittim. Eski haline döndü. Şu an doğru çalışıyor. Ama tabii istemediğimiz bir olay var. Üzerine geldiğimiz zaman çok güzel bir animasyonla geliyor. Üzerinden gittiğimiz zaman böyle pat diye birinci haline gidiyor. Buradaki animasyonu tersine çevirmemiz lazım. Yani bu şekilde geldiyse bu şekilde geri gitmesi daha hoş bir görüntü oluşturacak. Maalesef tabii şöyle bir fonksiyonumuz yok. Yani play üzerinden gidince de replay yap gibi bir fonksiyonumuz yok.
Belki de son güncellemeyle gelmiştir. Hiç denemedim. Sallıyorum şu an tamamen. Böyle bir fonksiyonumuz olsaydı yaptığı animasyonu geri alırdı. Gördüğünüz gibi bir hata aldık. Böyle bir fonksiyon olmadığı için. O yüzden bu fonksiyonu, yani bu özelliği kendimiz yazacağız. Bunun için burada mouse dışarıya fonksiyonu çalıştığında kalemin üzerinden gittiğimde burada yeni bir olay ekleyeceğim. Bu olayımın adı tick. Tick bir çeşit olay tetikleyici gibi düşünebilirsiniz. Bu da bu tick event'ının özelliği şu. İçerisinde çalıştırdığınız komutu, kodları FPS sayınız kadar tekrarlıyor. Anlatacağım şimdi. O kısmı tekrar şuraya hemen yazayım. Şöyle ki buraya diyelim ki bir kod yazdık. Yani ne diyelim, bir çıktımı alsın, ne yapsın. FPS sayımız 60 ise bunu saniyede 60 kere çağırıyor. Eğer FPS'iniz 1 olursa saniyede bir kere çağıracak. Hatta öyle bir deneme yapabiliriz. Mesela konsola tick yazalım. F12 üzerine geldim. Tabii çok yavaş ilerliyor animasyon. Üzerinden çıktım. Bakın tick'e bakın. Her saniyede 1, 2, 3, 4 şeklinde sayıyor. Bunun 60 olması, yani animasyonumuzun hızında ilerlemesi 60 FPS'te biz ne yapacağız? Her seferinde diyeceğiz ki tick fonksiyonun içerisinde bir adım geri git. Şimdi saniyede 60 kere de tekrarladığı için bizim animasyonumuz da aynı akıcılıkta geri geri gidecek. Yani frame olarak geri geri git diyeceğiz ona. Şöyle yapalım. Yine şunu yapıştıralım. Ve bir değişken tanımlayalım. Dışarıda. Daha yukarıda tanımlayalım. Bulunduğu frame'i her seferinde alalım. Şöyle bir değişken aldım. Oluşturdum. Ve diyeceğim ki cur eşittir kalem nokta current frame. Bazı kodlar gelmiyor ama bunları bilmek gerekiyor tabii. Kalem nokta current frame'i al. Yani o an hangi frame'in için kalemin içinde hangi frame'deysek üzerinden ayrıldığımız an bu frame'in sayısını alacak. Şu an 13'te eksi 1 diyeceğiz. Sıfırdan başladığı için 12 değeri gelecek. Ve onu geri geri saydırmaya başlayacağız.
Geri geri saydırmak için de cur eksi eksi diyeceğiz. Ve şöyle bir kontrol yapacağız. Cur küçükse sıfırdan geri geri saymaya başlayacağı için diyeceğiz ki cur'u sıfıra eşitle. Çünkü sıfırdan daha küçük olamaz. Ayrıca bu geri geri sayma işini bitir. Geri geri sayma işini yaptıran bu tikti. Bu tiki kaldırmak için de bunu her kalem için zaten özellikle kendi içinde oluşturacaktı. Her kalem özelde bunu remove edeceğiz. Kaldıracağız bu özelliği. Bu işlemden sonra gelen cur değerini artık kalem nokta go to end stop diyerek kalemin içindeki değere göndereceğiz. Frame olarak o frame'e gidecek. Yani değer olarak neyse o frame'e ulaşacak. Çalıştıralım. Bir yerde hatamız var mı bakalım. Üzerine geldim. Üzerinden ayrıldım. Bakın geri gitti. Geldim. Ayrıldım. Şimdi hepsinin üzerinde böyle gidiyorum. Geldim. Gittim. Yani gitti. En son kaldığı yerden yakalıyor. O açıdan da güzel bir hareket oluyor. Efekt oluyor. Geldim ve gitti. Geldim. Gitti. Pekala. Şimdi bunun üzerine geldim. Tekrar geldiğimde bir kaçırma oluyor. Onu da şöyle yapacağız. Geri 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 giderken üzerine tam geri gelirsem o anda o tiki tekrar iptal etmem gerekiyor. Orada hani çok hızlı oluyor belki. Göze fark edilmiyor ama çok hızlı yaptığınızda hoş bir görüntü olmuyor. O kalemin bir tick event'ı varsa onu da yine kaldıralım. Her seferinde play edecek. Bakın üzerine gel git gel git şöyle bir bu şekilde bir konsol sağlamış olduk. Şimdi son olarak şunu yapalım ve dersimizi bitirelim. Tıkladığım kalem artık böyle kalsın. Yani tıkladım ve dursun. O zaman bir özellik daha ekleyeceğiz buraya. Ctrl D'ye basarak satırı kopyaladım. Buna direkt tıkla diyorum. Bunu hemen şurada yazalım. Function tıkla Şunu alalım ve tıkladığımız kalemde artık bir özelliği kaldırmamız lazım. Ne özelliği? Üzerinden gittiğimde geri dönmesin. Yani şu özellik. Şu event. Mouse dışarıya geri gitmesin. Çalıştıralım. Tıkladım. Şu an bir şeyi hatalı yapıyoruz. Herhalde remove mu demedik? Evet. Çok pardon. Remove demedik. Şunu düzeltelim. Geldim. Tıkladım. Bakın öyle kaldı. Şimdi üzerine gelince play etti. Tekrar pat diye başa gitti. O zaman ne yapacağız? Üzerine gelme olayını da pasif edelim. Aslında tamamen bu kalemi devre dışı bırakıyoruz bir nevi. Remove diyelim. Aşama aşama hata yapa yapa ilerliyoruz. Evet, tıkladım. Evet, şimdi tıkladığım zaman, şimdi bu kaleme tıkladım. Bunlar hala seçili gibi. Yani ben şimdi bunu seçtim diyelim ki boyama yapacağım. Bunlar hala seçili vaziyette duruyor. Bunları eski haline çevirmemiz lazım. Yani bir kaleme tıkladığımda diğer seçtiğim kalemin eski haline dönmesi lazım. Onun için de şöyle yapacağız. Bir değişken daha oluşturacağız ve buna diyeceğiz ki var tıklanan. Tıklanan kalemi almamız lazım. O da şöyle olacak. Tıkladığım an var tıklanan eşittir kalem. Bunu aldık. Yani kaleme eşitlemiş olduk. Tabi tıkladığımda artık öncesinde hangi kalemi de tıkladığına, ilk tıklamamda öncesinde bir kalem olmayacak aslında. Onu yapmayacak. Onu şöyle bir if kontrolüyle sağlamasını yapacağız. If tıklanan, buradan bir değer dönmeli. Şimdi ilk oluşturduğumda burada bu undefined olacak. İçi boş. Boş olduğu için buradan dönen değer false olacak. Dolayısıyla buradaki döngümüzün, sorgumuzun içine girmeyecek. Döngü değil, sorgumuzun. Şuradaki parantezlerin içine girmeyecek. İkinci tıklamamda buradaki değer geldiği için artık buraya girecek. O zaman diyeceğiz ki bu özellikleri geri ver. Hatta şurada bir kez tıkladıktan sonra tıklama özelliğini bile ondan kaldıralım. Yani bütün eventları kaldıralım.
Ve artık yeniden tıkladığında tıklanana geri, öteki bir önceki tıklanana geri döndüğümüzde onun bütün özelliklerini ona geri verelim. Tıklanan diyeceğiz artık. Kalem değil. Tıklananın eventlarını ona geri vereceğiz. Yani bir önceki tıklanan kalem hangisi ise, isim de çok kötü oldu sürekli aynı şeyi söyleyince. Evet. Şimdi üzerinde geziyorum. Bu kaleme tıkladım. Artık herhangi bir üzerinde olay yok. Bu kaleme geldim. Evet, çalışmayan bir şeyler hala var. Evet, bir şeyi yanlış yaptık. O da şu. Bu özelliği verdikten sonra şunu dememiz gerekiyor. Bu kaleme, yani tıklanan kaleme tik özelliğinde vermemiz lazım. Bir an önce eski haline geri dönsün diye. Onu da yine şuraya ekleyelim. Yani ne olacak? Tamam. Başka bir kaleme tıkladık. Ama buna geri git demedik. Onu neyle yapacaktık? Tiki harekete geçirerek üzerinden gittiği zaman yapıyor. Evet, ama buna tıkladığımda buna herhangi bir işlem yapmıyor. O yüzden bu tiki de yine burada açıyorum. Tıklanan bir önceki tıklanan hangisi ise onun için yapıyoruz. Test edelim. Buna tıkladım. Ötekilerde geziyorum. Buna tıkladım. Bakın o yerine geri gitti. Buna geri tıkladım. O yerine gitti. Şimdi artık hangi kaleme tıklarsam o aktif olacak. Diğerleri de en son hangisi tıklandıysa yerine geri gidecek. Evet. Bu çalışmamız da bu şekilde arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa mutlaka yorumlarda yazın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun. İlginiz alakanız için çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.